Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber 2023 model Volkswagen Caddy ile karşınızdayız arkadaşlar. Güncel güzel bir video yapacağız inşallah. Bu videoda nelere değineceğiz? Bu aracı tavsiye eder miyiz? Kullanımda yakıt tüketimi, performansı nasıl? Güncel güzel bir video olacak inşallah. Arkadaşlar arabamız Style paket full en donanımlı paketidir. En full pakettir. Bir araba. 320 Nm tork ve 122 beygir olan 2000 motor, otomatik şanzıman, yarı otomatik bir araba. Yani vakumlu kapıdan tutun, hayalet ekranları, işte cruise kontrol, Apple CarPlay, Android Auto, kör nokta uyarı sistemi gibi birçok özellik mevcut. Yani bunları çoğu insan veri olarak zaten veriyor. Biz ne yapacağız? Bu videoda kullanımda kullanım olarak, kullanım odaklı biraz değineceğiz bu arabaya. Arabayı şöyle özetlemek gerekirse ticari klasmanında en baba araçlardan bir tanesi arkadaşlar. Geri görüş kamerası, ön park sensörü, geri park sensörü, çoğu özellik mevcut ve virajlara, keskin virajlara girişleri bile gerçekten çok güzel arkadaşlar bunu. Ve bastırdığınız zaman gerçekten çok hoş giden, tabiri caizse böyle yeri neredeyse pati atabilecek derecede motoru güçlü olan bir araba arkadaşlar. Zaten dizel ve tork değeri yüksek olduğu için bu gibi özellikler ortaya çıkıyor. Kullanım olarak arkadaşlar şöyle, zaten biraz da ses seviyesini duyun diye bazı yerlerde susacağım. Yolu dikkatli bir şekilde bakmanız açısıyla sustuğum noktalar da olacak. Sizlere anlattığım noktalar da olacak. Bu gibi hususlara değineceğiz. Yani bundaki göremediğim tek şey vites. Şu an kaçıncı viteste gittiği, arattım buralardan fakat göremedim. Bunu da görseydik iyi olurmuş. Yani çok fazla özellik var fakat özellikleri ararken biraz vakit kaybı oluyor. Yani hangi, nerede, ne biraz kurcalamak gerekiyor. Mesela en önemlisi yani çok fazla özellik olduğu için bir tık bana farklı geldi. Diğer araçlardan buna geçtim ama özellik olarak çok dolu, her şey mevcut. Dolu dolu bir araba arkadaşlar. Şöyle kullanalım. Kullanımda gidişatını vesaire siz de görmüş olun arkadaşlar. Bu arada İzmir birkaç gündür yağışlı, böyle hava bozuk.
Şerit takip asistanı mevcut arkadaşlar bu arabada. Giderken bunu fark ediyorsunuz. Öyle direksiyonu kırmak istediğinizde hafif böyle şey yapıyor, uyarı veriyor bu noktada. Ya bunu da hissettiriyor size arkadaşlar. Bu gibi güzel özellikleri mevcut. Yani bir ticari klasmanında bu gibi özellikler bence çok hoş ve güzel olmuş diyebiliriz. Frenine baktığım zaman şöyle sert bir fren baktı. Gerçekten güzel. Bu arada hala açıkmış burası. Geziyoruz arkadaşlar bu şekilde, böyle sürüş hissiyatını vesaire biraz görün. Yakıt tüketimine bakın diye. Bu yarı otomatik olduğu için de burada kolçaklarda şöyle görmüş olduğunuz gibi vites geçişlerini yapabiliyoruz. Buradan da fonksiyon tuşlarından değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şu an kaçıncı dakikadayız? Tamam, kapatalım burada. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.